Günaydın değerli dostlar. Bugün balkon tarımıyla ilgili sizlerle muhabbet etmek istiyorum. Balkonumuzda, saksımızda sebzelerimizi, çiçeklerimizi daha iyi nasıl yetiştirilebilir? Onun muhabbetini yapmak istiyorum. Almış olduğumuz topraklar torf olabilir, normal toprak olabilir veyahut da herhangi bir yerden temin etmiş olduğumuz toprakları saksımıza yerleştirdiğimizde önemli olan ondan sonraki bölümü doğru şekilde yapmak. Çünkü toprakta eğer makro ve mikro elementler doğru şekilde yoksa, organik madde değeri yoksa bitkilerin gelişimi mümkün olmayacaktır. Onları geliştirebilmek için de ne yapmak gerekiyor? Toprağın değerlerini doğru şekilde vermek lazım. Öncelikle toprağı hazırlarken taban gübresi dediğimiz gübreden 20-20-20 olabilir, 15-15-15 olabilir. Yani bu azot, fosfor, potasyumdur. Bitkiyi ekmezden 15 gün önce toprakla karıştırıp iyice sulayıp toprakta çözülmesini, üzerinden de bir miktar hümik asit vererek toprakta çözülmesini sağlamanız lazım. Daha sonra dikimi yapmanız lazım. Çünkü azotlu gübreleri dikimden hemen sonra verdiğinizde bitkinizin kökünü yakar ve bitki tamamen ölmüş olur. Bu hataya düşmemek için kesinlikle dikimden hemen sonra azotlu gübre vermemenizi tavsiye ediyorum. Taban gübresini 15 gün önceden verip toprakta çözdükten sonra dikimi yapıp dikimin üzerinden hümik asit, yani kökü mutlaka şu görmüş olduğunuz hümik asite basırıp o şekilde dikip daha sonra üzerinden de can suyunu hümik asit vermenizde fayda var. Bunu verdiğinizde ne olur? Toprakta daha önceden vermiş olduğunuz taban gübresini kök tarafından rahat almasını sağlar ve bu sayede de bitki gelişimini harikulade canlandırır. Bu yetti mi? Hayır. Arkasından da hayvansal görmüş olduğunuz gibi bu takviyeyi yapabilirsiniz. Bunu da doğru fermente etmediğiniz zaman hastalık getirebilir toprağınıza. Onun için doğru fermente edilmiş hayvansal amino asitlerden verilirse çok çok iyi olur. Şu anda ekmiş olduğumuz bitkimize baktığımızda yaprak yeşilliği harikulade. Bu da gösteriyor ki bizim bu saksıya Doğru şekilde azot, fosfor, potasyumu verdiğimizi ve akabinde de mikro elementleri hümik asitin içerisine şellatlayarak mikro elementleri de doğru şekilde verdiğimizi gösteriyor. Yani mikro elementler ne işe yarıyor? Toprakta doğru şekilde mikro elementleri alan bitkinin görüyorsunuz renk, gelişim ve meyve. Şurada da meyvemizi görüyorsunuz. Meyveye dönüşü harikulade olur. Tat mükemmel olur. Ve bitkimiz de bu meyveyi doğru şekilde doldurur. Yani küçücük bir saksının içerisinde dahi olsa siz bitki besin elementlerini doğru verdiğinizde bu küçücük saksının içerisinden harikulade domates, biber, patlıcan adına ne derseniz deyin onu alma imkanınız var. Şimdi ondan sonraki bölüme geçelim. Bir de doğru ürün yetiştirmek önemli olan. Sizinle birlikte şu görmüş olduğunuz domatesimize de bir isim vereceğiz bugün. Bu domatesimizi biz Denizli'den Ali Aka amcadan temin etmiştik. Ona da nenesinden bir tülbent içerisinde tohum olarak gelmiş ve kendisi düzenli olarak şu anda orada bu domatesi yetiştiriyor ve harikulade neticeler almış. Biz de bu domatesimizi saksımıza ektik. Buradan 4 kök ektik. Bundan çoğaltıp inşallah Türkiye'ye yeni bir isim kazandırma mücadelesi vereceğiz. Buna ben diyorum ki Ali amcanın nenesi bunu verdiğine göre bunun adı Nene Hatun domatesi olsun. Ve biz de bunu gözümüz gibi bakalım, büyütelim. Her biri 450-500 gram ağırlığında gelebilecek bir domates cinsi bu. Ve görüyorsunuz her şeyde 4 tane ile 5 tane arası meyve verimi var. Ve şu sap bölümünün domatesi tutuş şekli çok önemli. Neden? Çünkü bura doğru şekilde beslenmese şu sertlikle bu direnci sağlayamaz. Yani domates büyüdüğünde bunu kaldırmaz. Ama şu anda ellediğimizde çok güçlü ve dirençli olduğunu görüyoruz. Bu da bu domatesimizin bitki besin elementlerini çok güzel, mükemmel bir şekilde aldığını ve meyveyi yavaş yavaş doldurduğuna şahit oluyoruz. Evet değerli dostlar, haricen sebzelerimize yapraktan, yani bu gelişimi sağladıktan sonra belli bir aşamaya geldi. Yaprak ayaları genişledi. Şu arka tarafında yaprakların stomalar var. Yani çok küçük gözenekler var. Buradan cam silin içerisine bir miktar hümik asiti suyla karıştırın. Alttan yukarı doğru fıs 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 fıs, yani yaprakları böyle severcesine fıs fıslayarak Alttan hümik asitleri almasını sağlayın. Humik asitin içerisinde fulvik denilen bir etken madde var. Bu madde mikron olarak çok küçük. Yani bu gözeneklerden, stomalardan girer ve kökle yaprak ve meyve arasında mükemmel bir iletişim sağlar. Bu sayede de bitki yine hem renk olarak hem tat olarak hem de gelişim olarak harikulade bir gelişim gösterir. Ya bu dediklerimizi doğru şekilde yaptığınızda, bu anlattıklarım sadece bu saksı için geçerli değil. Tüm bitkiler için geçerli. Ama saksı, evde saksı yetiştirecek ve o yetiştirmiş olduğu saksının her açan çiçeğinden, her açan dalından, yaprağından haz duyacak insanlar bu dediklerimi yaparlarsa emin olun yetiştirmiş olduğu sebzelerden harikulade bir haz duyarlar ve onların gelişimini gün be gün her sabah kalktıklarında izlemeleri onlara zevk verir. Çünkü güzel her zaman güzeldir. Evet değerli dostlar, bugünlük size anlatacaklarım bu kadar. Düzenli olarak bilgilendirmeye devam edeceğiz. Soru ve cevap şeklinde de gidebiliriz. Bu atacağımız videonun altına sorularınızı yazarsanız biz de onları cevaplamaya çalışalım inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.